Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Lordoz ya da hiperlordoz sadece bel bölgesini değil, omurganın bütününü etkileyen ve doğru duruşu engelleyen bir duruş bozukluğudur. Görünümde karın öne doğru çıkar, kalça geride görünür ve beden belden çökmüş gibi durur. Pelvisin öne düşmesiyle bel çukuru artar, karın ve kalça kasları dengesiz çalışır. Çalışma boyunca duruşları uygularken odak noktamız alt karın aktifken pelvisi nötrleştirip bel boşluğunu kapatarak uygulamak olacak. Orijinal yoga sistemi teknikleriyle hazırladığımız bu çalışmayı düzenli uyguladığınızda omurganız desteklenir ve doğru duruşa sahip olabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Tam yoga nefesiyle başlıyoruz. Önce nefes verip akciğerleri boşaltıyoruz. Nefes alırken önce karın, almaya devam göğüs, en son omuzları yükseltip tam doldurun. Verirken önce karnı içe çekin, sonra göğüs, en son omuzlar iniyor. Bu şekilde devam edin. Acele etmeden bölüm bölüm nefesi tam doldurup tam boşaltın. Bu teknikle akciğerleri tam kapasite çalıştırıyoruz. Uykusuzluk, depresyon gideriliyor. Tüm akciğerlere odaklanın. Solunum farkındalığını geliştirin. Son kere farkındalıkla uygulayalım. Nefesi verince bitiriyoruz. Derin nefesle gerginliği atıyoruz. Duruşlara geçiyoruz. Sama Konasana duruşunu uygulayacağız. Matta yan dönebiliriz. Nefes alırken bacakları birleştiriyoruz. Ayak baş parmakları, topuklar temasta. Verirken elleri kalça yanına getirip sırtı dikleştiriyoruz. Nefes alırken kolları dümdüz kaldırın. Bilekleri büküp el baş parmaklarını birleştirin. Nefes verirken bel boşluğunu kapatıp öne eğilin. Gövde yere paralel, ellere doğru bakın. Bu asana ile bedenin genel sağlıksız duruşu düzeltilmekte ve gerginlik ortadan kaldırılmaktadır. Samakonasana sırt ve bel kaslarının farkına varılmasını sağlar ve onları güçlendirip esnetir. Çıkıyoruz. Nefes alırken doğruluyoruz. Verirken kollar serbest, derin nefesle gerginliği atıyoruz. Ardha Uttana Kati Asana duruşuna geçiyoruz. Matın arkasına geçelim. Ön boş olsun. Nefes alırken sağ adımı öne atıyoruz.
Verirken sol dizi yere yerleştirin. Nefes al, kolları kaldır, yere paralel. Verirken bel boşluğunu kapatarak sağa dönüyoruz. Sol eli sağ dizin üstüne yerleştirip sağ eli sol topuğun üstüne koyun. Göğsü tam sağa çevirip arkaya topuğa doğru bakıyoruz. Sırt, bel, pelvis, uyluk ve bacak kasları güçleniyor. Omurga ve gövde kasları esniyor. Nefes al, doğrul, kollar yere paralel. Verirken ortaya dön. Nefes al, bacakları düzleştir. Verirken sağ adım geri, Stambhasana, derin nefesle gerginliği atıyoruz. Diğer yönden uygulayacağız. Nefes alırken sol adımı öne atın. Verirken sağ dizi yere yerleştirin. Nefes al, kolları kaldır, yere paralel. Verirken sola dönüyoruz, bel boşluğunu kapatıyoruz. Alırken sağ eli sol dizin üzerine, verirken sol eli topuğa yerleştir. Duruşta kalıyoruz. Kalça eklemleri gerilmekte ve pelvisin pozisyonu düzelmektedir. Bedenin genel duruşu gelişmektedir. Nefes al, doğrul, kollar yere paralel. Verirken ortaya dön. Nefes al, kolları indir. Verirken bacakları düzleştir. Sol adım geri, Stambhasana, derin nefesle gerginliği atın. Oturarak duruşlara geçiyoruz. Nefes alırken yavaşça çömelin. Verirken arkaya yaslanıp bacakları aralayın. Prarambhik Sthiti Asana duruşu. Derin nefesle gerginliği atıyoruz. Paschimottanasana 2 duruşunu uygulayacağız. Nefes alırken bacakları birleştirin. Verirken elleri kalça yanında yere bastırıp sırtı dikleştirin. Nefes alın. Verirken öne hareket. Kolları dizlerin altından geçirip bacaklarınıza sarılın. Duruşta kalıyoruz. Duruşta kalırken alt karın kaslarımız aktif, bel boşluğumuz kapalı oluyor. Başımızı indiriyoruz. Bu asana diz arkasındaki kirişleri, kalça eklemlerini, omurgayı, bacak, kol, omuz ve göğüs kaslarını esnetmekte, boyun, sırt, kalça ve bel kaslarını güçlendirmektedir. Nefes alırken başı kaldırıp doğrulun. Verirken arkaya yaslanıp bacakları aralayın. Prarambhik Sthiti Asana duruşu. Derin nefesle gerginliği atıyoruz. Buhu Namanasana duruşunu uygulayacağız. Nefes alırken bacaklarınızı birleştirin. Verirken elleri kalça yanında yere bastırıp sırtı dikleştirin. Nefes alırken gövdeyi 90 derece sağa çevirip elleri sağ yanda yere yerleştirin. Verirken bel boşluğunu kapatıp kolları dışa doğru bükün ve başı yere yaklaştırın. Omurga ve omurlar canlanıyor.
Çıkıyoruz. Nefes al, başı kaldır. Verirken arkaya yaslan, bacakları arala. Prarambhik Sthiti Asana duruşu. Derin nefesle gerginliği atıyoruz. Diğer yönden uyguluyoruz. Nefes alırken bacakları birleştirin. Verirken elleri kalça yanında yere yerleştirip sırtı dikleştirin. Nefes alırken elleri sol yanda yere koyun. Verirken bel boşluğunu kapatıp kolları dışa doğru bükün, başı yere yaklaştırın. Pelvis bölgesi, kalça eklemleri, bel ve sırt kasları esniyor. Nefes al, başı kaldır. Verirken arkaya yaslan, bacaklar aralık, Prarambhik Sthiti Asana duruşu. Derin nefesle gerginliği atıyoruz. Ardha Navasana duruşunu uygulayacağız. Nefes alırken bacakları birleştiriyoruz. Verirken elleri önde kenetleyip başın arkasına yerleştirin. Nefes al, bel boşluğunu kapat, gövdeyi geriye ver. Nefes verirken alt karın bölgesini aktif tutarak bacakları dümdüz kaldırın. Omurganın alt kısmındaki sinirler canlanıyor. Nefes al, bacakları indir. Verirken eller geri. Nefes al, arkaya yaslan. Verirken bacakları arala. Prarambhik Sthiti Asana. Derin nefesle gerginliği atıyoruz. Sırt üstü tekniklere geçiyoruz. Nefes alırken kolları kaldır, yere paralel. Verirken yavaşça sırt üstü yatıyoruz. Bacaklar aralık, avuçlar yukarı. Şavasana. Derin nefesle gerginliği atıyoruz. Her nefes verişte tüm birikmiş gerginliği atın. Şava Udara Karşana Asana bir duruşunu uygulayacağız. Bacakları birleştirin, avuçlar yerde. Nefes alırken kolları omuz hizasında yere yerleştirin. Verirken bacakları bükün, ayaklar yerde. Bel boşluğunu kapatıp alt karın bölgesini aktifleştirin. Nefes al, sağ ayağı sol dizin üstüne yerleştir. Verirken bacakları sola yatırıp başı sağa çevirin. Kalça eklemlerindeki biçimsizlikler düzelmektedir. Nefes alırken başı ortaya çevir, verirken bacaklar geri. Nefes al, sağ ayak geri. Verirken kollar yanda, bacakları uzatıp aralayın. Şavasana, derin nefesle gerginliği atıyoruz.
Diğer yönden uygulayacağız. Nefes alırken bacakları birleştirin. Verirken avuçlar yerde. Nefes al, elleri omuz hizasında yere yerleştir. Verirken bacakları büküyoruz, ayaklar yerde. Bel boşluğunu kapatıp alt karın bölgesini aktifleştirin. Nefes al, sol ayak sağ dizin üstünde. Verirken bacakları sağa yatırın, başı sola çevirin, duruşta kalın. Omurga, kalça eklemleri, omuz, kalça ve uyluk kasları esniyor, karın kasları güçleniyor. Nefes al, başı çevir, verirken bacaklar geri. Nefes al, sol ayak yerde, verirken kollar geri. Nefes al, bacakları uzat, arala. Verirken avuçları yukarı çevirin, Shavasana. Derin nefesle gerginliği atın. Dvipada Sanchalana Asana bir duruşuna geçiyoruz. Nefes al, bacakları birleştir, avuçlar yerde. Verirken bel boşluğunu kapatıp bacakları bükün, dizleri göğüse yaklaştırıp duruşta kalın. Duruşu uygularken bel boşluğunuzun kapalı olmasına, pelvisin nötr pozisyonda olmasına ve alt karın bölgesinin aktif olmasına dikkat edin. Nefes al, bacakları düzleştir. Verirken bacakları bük. Al, bacakları düzleştir. Verirken bacakları göğse yaklaştır. Nefes al, bacakları düzleştir. Verirken büküp göğse yaklaştır. Nefes al, bacakları düzleştir. Verirken büküp göğse yaklaştırın. Duruştan çıkıyoruz. Nefes alırken bacakları uzatıp aralayın. Verirken avuçları yukarı çevirin. Shavasana duruşu. Derin nefesle gerginliği atın. Ardha Supta Pavana Muktasana duruşuna geçiyoruz. Nefes alırken bacaklarınızı birleştirin. Verirken avuçlar yerde. Nefes al, sol bacağı bük. Verirken elleri kenetleyip dizin üstünden tutun. Nefes al, verirken bel boşluğunu kapatıp başı dize yaklaştırın. Nefes alırken başı indirip dizi bırakın. Verirken bacağı uzatıp gerginliği atıyoruz. Nefes al, sağ bacağı bük. Verirken elleri kenetleyip dizin üstünden tutun. Başı dize yaklaştırın. Bel boşluğunuz kapalı, alt karın aktif olsun. Duruşta kalın.
Nefes al, başı indir, dizi bırak. Verirken bacağı uzatıp bacakları aralayın, avuçlar yukarı, Shavasana duruşu. Her nefes verişte tüm gerginliği atın. Eka Pada Chakra Padasana duruşuna geçiyoruz. Nefes alırken bacakları birleştirip avuçları yere yerleştirin. Verirken bel boşluğunu kapatıp sol bacağı dümdüz kaldırın. Bacak, sırt, karın ve pelvis kasları güçleniyor. Nefes al, bacağı indir. Verirken gerginliği atın. Nefes alırken sağ bacağı dümdüz kaldırın. Verirken indirin. Nefes al, sol bacağı kaldır. Verirken indirin. Nefes al, sağ bacağı kaldır. Verirken indir. Nefes al, sol bacağı kaldırın. Verirken bacağı indirin. Nefes alırken sağ bacağı kaldırın. Verirken indirin. Bacaklar aralık, avuçlar yukarı. Shavasana. Derin nefesle gerginliği atın. Merudanda Shitili Karanasana duruşuna geçiyoruz. Nefes alırken bacakları birleştirin, avuçları yere yerleştirin. Verirken bel boşluğunu kapatıp ayakları yerden kaldırın, bacakları bükülü tutun. Baldırlar yere paralel pozisyonda durmalı. Nefes alırken bacakları düzleştirip indirin. Verirken bacakları bükün. Nefes alırken bacakları büküp indirin. Verirken bacakları bükün. Nefes al, bacakları düzleştir, indir. Verirken bacakları bükün. Bu asana sırt sertleşmelerini ve bel ağrılarını gidermektedir. Omurga rahatlamakta ve gerginlik atılmaktadır. Nefes alırken bacakları indirin. Verirken bacakları aralayıp avuçları yukarı çevirin. Shavasana duruşu. Derin nefesle gerginliği atıyoruz. Skanda Kati Asana duruşunu uygulayacağız. Nefes alırken bacakları büküp ayakları yere yerleştirin. Nefes verirken bel boşluğunu kapatıp bedenin üst kısmını yerden kaldırın. Kolları öne uzatıp dizlere dokunun. Karın bölgesini aktif tutun. Çene ve boyun çukuru arasındaki mesafeyi koruyun. Nefes al, gövdeyi indir. Verirken gövdeyi kaldırıp dizlere dokunun.
Nefes al, gövdeyi indir. Verirken gövdeyi kaldırıp dizlere dokunun. Nefes alırken gövdeyi indirin. Verirken kaldırıp dizlere dokunun. Nefes al, gövdeyi indir. Verirken son kere üst gövdeyi kaldırıp dizlere dokunun. Nefes alırken gövdeyi indirin. Verirken kolları indirip bacakları uzatın. Şavasana, bacaklar aralık, avuçlar yukarı. Derin nefesle gerginliği atın. Kandarasana duruşunu uygulayacağız. Nefes alırken bacakları büküp ayakları yere koyun. Verirken ayak bileklerinden tutun. Nefes alırken bel boşluğunu kapatıp kalçayı ve sırtı yerden kaldırıp duruşta kalın. Bu duruş omurgayı düzene sokmakta, sırt ağrılarını gidermektedir. Omurganın esnek ve sağlıklı kılınması sinir sistemini güçlendirmektedir. Nefes alırken kalçayı indirin. Verirken bacakları uzatıp aralayın. Avuçlar yukarı, bacaklar aralık. Şavasana, derin nefesle gerginliği atın. Naukasana duruşuna geçiyoruz. Nefes alırken bacakları birleştirin, avuçları yere yerleştirin. Verirken bacakları ve gövdeyi yerden kaldırın. Bedenin ağırlığını kalçalara bindirip dengenizi koruyun. Nefes alırken gövdeyi, bacakları indirin. Verirken bacakları ve gövdeyi kaldırıp kolları bacaklara doğru uzatın. Nefes al, kolları bacakları indir. Verirken bacakları ve gövdeyi kaldırın, kolları uzatın. Nefes al, kolları, gövdeyi indir. Nefesi verirken bacakları ve gövdeyi kaldırın, kolları uzatın. Nefes alırken bacakları ve gövdeyi indirin. Nefesi verirken bacakları ve gövdeyi kaldırıp kolları uzatın.
Nefes al, bacaklar ve gövde geri. Verirken avuçları yukarı çevirin, bacaklar aralık, Shavasana, derin nefesle gerginliği atıyoruz. Advasana duruşuna geçiyoruz. Bacakları birleştirin. Nefes alırken sağ bacağı büküp ayağı yere koyun. Verirken bastırıp yüzüstü yatıyoruz. Eller üst üste, alın ellerin üzerinde, bacaklar aralık. Her nefes verişte tüm birikmiş gerginliği atın. Advasana duruşuna geçiyoruz. Nefes alırken kolları ileri uzatıp avuçları yere koyun. Verirken gerginliği atın. Bu asana bedeni dinlendirir ve zihni yatıştırır. Bilinçli gevşeme bedeni ve zihni güçlendirmekte ve yenilemektedir. Sinirsel gerginlik giderilmekte ve derin zihinsel ve fiziksel gevşeme kazanılmaktadır. Duruş bozukluğu olan, önüne eğilen, kambur duran kişiler için bu duruş çok faydalıdır. Nefes alırken elleri üst üste koyun, verirken alnı ellerin üstüne yerleştirin, bacaklar aralık, derin nefesle gerginliği atıyoruz. Şashankasana bir duruşunu uygulayacağız. Nefes alırken ayak baş parmaklarını birleştirin, topuklar ayrık. Verirken elleri göğüs hizasında yere yerleştirin. Nefes alırken topukların üstüne oturuyoruz. Verirken kolları ve başı yere indirin. Duruşta kalıyoruz. Bu duruşla sırt kasları esnemekte ve omurlar rahatlamaktadır. Diskler çoğu zaman omurgadan çıkan sinirleri sıkıştırmakta ve çeşitli bel ağrılarına neden olmaktadır. Bu duruşun düzenli uygulanması ile sırt kasları esnemekte, omurlar birbirinden ayrılmakta, problem çözülmektedir. Nefes alırken başı kaldırın, verirken topukların üstüne oturuyoruz. Eller dizlerin üstünde Vajrasana, derin nefesle gerginliği atın. Marjari Asana 2 duruşuna geçiyoruz. Nefes alırken elleri dizlerin önünde yere yerleştirin. Verirken kalçayı kaldırıp emekleme pozisyonuna gelin. Nefes alın. Verirken sırtınızı yükseltin, karnınızı içe çekin ve başınızı kollarınızın arasına indirin.
Nefes alırken sırtınızı düzleştirin. Verirken karnı içe çekip sırtınızı yükseltin, başı kolların arasına getirin. Nefes alın, başı kaldırıp sırtı düzleştirin. Verirken karnı içe çekip sırtı yükseltin, başı kolların arasına getirin. Nefes al, başı kaldır, sırtı düzleştir. Verirken başı indirin, sırtı yükseltip karnınızı içe çekin. Nefes al, sırtı düzleştir, başı kaldır. Nefesi verirken başı kolların arasına getirip sırtınızı yükseltin, karnınızı içe çekin. Nefes al, başı kaldır, sırtı düzleştir. Verirken topukların üstüne oturuyoruz. Eller dizlerin üstünde, Vajrasana duruşu. Derin nefesle gerginliği atıyoruz. Derin gevşeme tekniğine geçiyoruz. Nefes al, sağa yaslan. Verirken bacakları uzatın. Nefes alırken yavaşça sırt üstü yatın. Verirken bacakları aralayıp avuçları yukarı çevirin. Şavasana duruşu. Derin nefesle gerginliği atın. Her nefes verişte tüm birikmiş gerginliği atın. Bacakları sağa sola çevirin. Bacaklar, kalçalar gevşesin. Kolları sağa sola çevirin. Kollar, omuzlar gevşiyor. Başınızı ağır ağır sağa sola hareketlendirin. Boyun, ense gevşesin. Yüz kaslarınızı hareket ettirin. Burun yanal kaslarını, dudakları hareket ettirin. Gözleri hafifçe sıkıp boşaltın. Nefes alıp verirken yüzünüzdeki gerginliği atın. Yüzünüz boşalsın. Nefes alıp verirken beyninizi, kafanın içini gevşetin. Nefes alıp verirken göğüs bölgesini gevşetin. Kalbinizde birikmiş sıkıntıları nefesle birlikte dışarı atın. Nefes alıp verirken yukarıdan aşağı tüm bedeni gevşetiyoruz. Beden sanki eriyor, her tarafa yayılıyor. Her nefes verişte biraz daha gevşeyin. Kendinizi nefesin, müziğin akışına bırakın. Tam gevşeme.
Yavaş yavaş çıkıyoruz. Derin nefes. Ayak parmaklarınızı, el parmaklarınızı hareket ettirin. Başınızı yavaşça sağa sola doğru çevirin. Nefes alıp verirken yavaşça doğrulun. Orijinal yoga sistemine hoş geldiniz.